Elhamdülillah Çorum'da çok güzel gelişmeler oluyor ve her gün bir müjdeyi vermiş olmaktan dolayı da son derece mutluyuz. Biliyorsunuz bizim Kale Mahallesi civarında Zafer Okulu'na doğru olan kısımda doksan beş dönümlük bir alanda bir kentsel dönüşüm çalışmamız vardı ve Şehircilik Bakanlığı'yla aşağı yukarı böyle bir altı aydır görüşmelerimiz devam ediyor idi. Geçtiğimiz süre içerisinde tüm çalışmalarımızı tamamlamış, dosyamızı hazırlamış, Şehircilik Bakanlığı kısmında mutabık kalmıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın riskli alan olarak ilan etmesini ve orada dönüşümün başlayacağı o imzanın atılmasını heyecanla bekliyor idik. Sabah itibariyle beklenen imza gerçekleşti ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle kalede e, vaat ettiğimiz, sürekli ifade ettiğimiz, kaleden başlayıp Zafer Okulu'na kadar doğru gelen doksan beş dönümlük dokuz buçuk hektarlık alandaki kentsel dönüşümün başlangıcı Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla başlamış oldu. Öncelikli olarak tüm hemşehrilerimize bu güzel gelişme, çok önemli gelişme, tarihi doku bakımından, şehrin merkezi bakımından hayati öneme haiz bu gelişmeyi müjdeliyorum, teşekkür ediyorum. En çok teşekkürü Sayın Cumhurbaşkanımız hak ediyor. Hakikaten biz bu heyecanla, bu aşkla çalışıyorsak, yorulmadan çalışıyorsak kendisine örnek alıyoruz. Onun izinde, onun gösterdiği hedefler doğrultusunda şehrimizin iki bin yirmi üçünü, iki bin elli üçünü, iki bin yetmiş birini hazırlayacak adımları onun gösterdiği hedeflerle izinden yürüyerek elhamdülillah sağlıyoruz. Bu anlamda tüm hemşehrilerim adına, tüm Çorumlu kardeşlerim adına Sayın Cumhurbaşkanımıza en samimi, en kalbi teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Özellikle Murat Kurum Bakanımıza, Şehircilik Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimizin, M K Y K üyesi Milletvekilimiz Sayın Ahmet Sami Ceylan Vekilimiz başta olmak üzere milletvekillerimiz Oğuzhan Kaya, Erol Kavuncu, İl Başkanımız Yusuf Ağlatçı, hepsinin de emekleri var. Ben huzurlarınızda hepsine de gönül dolusu yine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bu müjdeyle biz başladık bugüne. Bu müjdeden dolayı da Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum.